Merhaba bal küplerim, Zümrüt Tarot'a hoş geldiniz. Zümrüt ben. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün gününüz iyi geçmiştir. Beni soracak olursanız buna da şükür. Allah'ıma hamdolsun. <laughs> Bugünü de güzelliklerle atlatıyoruz. Sakin bir şekilde atlatıyoruz. Arkadaşlarım, bugün yeni bir açılımdan karşınızdayım. Bugünkü açılımımda üçlü ilişkiler olacak. O ve ben, aklınızdaki kişinin veyahut hayatınızdaki mevcut olan ilişkinizdeki kişinin hayatında mevcut başka bir beraberliği varsa, yani bu bir evlilik olabilir, sözlü olabilir, nişanlı olabilir, hayat arkadaşı olabilir. Ondan durumları, enerjileri nasıl, sizinle nasıl? Lütfen durumuza göre baz alın. Yani bu açılımımı ilişkisi olanlar da izleyebilir, ayrı olanlar da, iletişim olmayanlar da izleyebilir. En azından bir göz atalım arkadaşlarım. Tabii ki biliyorsunuz bu bir kolektif açılımdır. Size uyumlanabilir, yani siz uyumlanabilirsiniz. Uyumlanıyorsanız da alın, sevgiyle kabul edin. Aksi takdirde lütfen olumsuzlukları da geri evrene iade edin. Tabii ki şimdi özel açılımlardan daha çok belli olur. Çünkü birebir oldukları için açılımlar daha net çıkabiliyor, daha size hitap edebiliyor. Ama bu kolektiftir arkadaşlar. İlla ki bir yerde bir mesajınız vardır diye düşünüyorum ben. Her zamanki gibi zamansız zamana niyetlidir. Ne zaman denk geldiyseniz canlarım o zaman için geçerli olacaktır. Özel danışmanlık için bildirimlerde cep numaram yazıyor mevcut. Orada bana WhatsApp üzeri ulaşabilirsiniz. Bu arada arkadaşlarım yeni yıla az kaldı. Biliyorsunuz çok randevular talep ediliyor bende de. Ben dedim size bir şey yapayım dedim. Bu yıl sonuna kadar indirimlerim var. Eğer bu indirimlerle de fırsatlanmak, faydalanmak istiyorsanız canlarım bana dediğim gibi ulaşabilirsiniz. Alma verme dengesini de koruyalım, olur mu canlarım benim? Abone olalım, like atalım, yorum yapalım. Yani bunları da yapıyorsunuz. Hepinize çok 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 teşekkür ederim ayrıyetten. İyi ki varsınız. Çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Ailemiz büyüyor ve beni yalnız bırakmadığınız için size çok teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun canlarım benim. Ve açılıma başlıyorum. Bu esnada burayı biraz sardırabilirsiniz. Çünkü birazcık şöyle yapacağım arkadaşlar. İlk önce kartları seçip ondan sonra okumaya başlayacağım. Dediğim gibi siz bu kısmı şey yapabilirsiniz. Sardırabilirsiniz canlarım. Ben başlıyorum.
Hemen yıkılan kuleyi attı bu tarafa. Bakalım gerçekten böyle bir şey olacak mı? Tabii ki duygu düşüncelere de bakacağız canlarım. Bir an enerjisi, bir duygu düşünceye bakacağız. Olasılıkta neler var, aralarında neler oluyor. Onların hepsine tabii ki bakacağız güzellerim. Bakalım bu üçlü ilişkilerde neler var. Bu aralar gerçekten güzel dönüşümler alıyorum arkadaşlar. Her bakımdan güzel dönüşümler alıyorum. Ama tabii ki bazılarınkisi maalesef üzücü. Ama öngörü olarak tabii ki biz burada söylüyorduk. Bilinçaltına da bakıp danışmanlarımı en azından az da olsa uyarmaya çalışıyordum. Ama tabii ki sonuç itibariyle herkesin kendi kararı, nasıl istiyorsa o kadar geliştirebilir diye düşünüyorum ben. Tam canlarım, başlayalım o zaman. Bir bakalım karşı tarafa, aklınızdaki kişinin karşı taraf olan enerjileri nasılmış? Şu an mevcut olan ilişkisinde. Ben de buraya karıştım. Bakın arkadaşlarım, şunu size söyleyebilirim. Karşı tarafta bir pişmanlık, bir üzüntü söz konusu. Neden diye sorursanız o da şundan kaynaklanıyor. Aklınızdaki kişi hayatındaki olan insandan aslında ayrılmak istiyor canlarım. Yani bir bırakmak istiyor, bir artık her şeyi yeter diyor, bir bırakalım diyor. Çünkü ben seninle diyor hem mutsuzum hem bir sürekli savaş içerisindeyiz diyor. Ve birbirimizi anlamıyoruz diyor. İnanın ki çok üzülüyor. <clears throat> Size bunu söyleyebilirim ve karşı taraf artık bir strateji uyguluyor. Strateji de şundan ibaret arkadaşlar. Sürekli bir stres içindeler. Yani sürekli bir strese giriyorlar. Ve burada artık bir strateji uygulamaya karar vermiş kendisi. Ha şöyle bir şey var tabii ki. Dikkat etmese hayatındaki olan insan onun bir şekilde ayağını kaydırmak istiyor. Bunu da size söyleyeyim canlarım. Çünkü karşı taraf çok kurnaz. Bunu size söyleyeyim. Yani karşı taraf dediysem hani hayatındaki olan kişi diyeyim ben. Gerçekten çok kurnaz arkadaşlarım. Ne yapacağını çok iyi biliyor. Hamleleri nerede kullanacağını çok iyi biliyor. Nasıl yumuşatacağını, nasıl yaklaşacağını bunların hepsini çok iyi biliyor. Ama bu aralar inanın ki istediğini yapsın hiçbir şey de olacak gibi görünmüyor. Çünkü sürekli bir savaş içerisindeler.
Ve hayat aklınızdakinin hayatındaki olan şahıs, şöyle diyeyim size, bir fırsat bekliyor ama hayatını kaydırmak için, <clears throat> onu bir dibe çökertmek için bir fırsat arıyor ve kolluyor. Enerjide şu an o var. Peki size karşı olan enerjisinde ne var? Ona da bakalım. Bakın canlarım benim, size karşı olan enerjisinde aklınızdaki kişinin sizi bir stalklama, sizi kıskanma, bunlar söz konusu. Sizi gerçekten hani sizin sevginizden emin ki inanın ki o da sizi seviyor ve artık bu durumumuz bir şifalansın diyor. İstiyor da bunu, gerçekten istiyor. Bu artık ona bir yük olmuş ki çok büyük bir yük olmuş kendisine. Tekrardan yeniden başlamak, bütünleşmek. Benim yönüm aslında belli diyor. Yani yönünü size taraf verdiği burada bariz bir şekilde gösteriyor. Ama bu tarafı bir türlü hal edemiyor. Yani bırakmak istiyor artık. İnanın ki bu taraftan kopmak istiyor. Size baya bir yönelmiş diyebilirim. Eğer mevcut bir ilişkiniz varsa sizin de. Siz de bunu hissediyorsunuz arkadaşlarım. Bu taraftan tartışmasından alakalı, aralarının iyi olmadığından alakalı. Belki size bizzat anlatmıştır veyahut anlatmamıştır ama siz bunu bir şekilde hissediyorsunuz. Çünkü bu da size artık büyük olmuş. Adamın ya da <laughs> bayanın, bay bayanın, kusura bakmayın öyle birden bir giriş yaptım. <laughs> Pardon bal küplerim ya. Artık bir aile olduk ya. <clears throat> Ben de rahatladım bir şekilde. Rahat bir şekilde baktığım için artık transit zümrüt gidiyor. <laughs> Nerede kalmıştık? Evet, siz de bunu hissediyorsunuz arkadaşlarım. Yani size karşı belki birazcık sinirli olabilir. Sizinle konuşurken size sinirli davranabilir. Belki ufak ufak bir şeyler alınabilir. Çocuk gibi küsebilir, surat asabilir. Ama emin olun ki canlarım, bunun sizinle hiçbir alakası yok. Eğer sizinle bu taraftaki konuyu konuşmuyorsam. Bazılarınkisi anlatmış, bazılarınkisi anlatmamış ve bazıları gerçekten burada gördüğüm kadarıyla da ayrı. Ama dediğim gibi canlarım, siz lütfen durumunuza göre baz alın. Sizinle gerçekten bütünleşmek istiyor. Artık bir yeniden bir sıfırdan başlamak istiyor. Bu durumu iyileştirmek istiyor. Bu durumu artık şifalansın diyor. İnanın ki canlarım, yani sizi gerçekten bu adam seviyor diyebilirim. Peki buraya devam baktığımda <clears throat> Bakın canlarım, bu tarafa devam baktığımda duygu düşünceye veyahut da neler olur onlara baktığımda size şunları söyleyeyim ben. Hızlı bir şekilde artık burayı inanın ki artık bitirip sonlandırmak istiyor canlarım. Size öncelikle bunu söyleyebilirim ben. <clears throat> Bu konuyla alakalı hızlı bir şekilde diyor ben bu bitirişi yaşamak istiyorum ve yeniden sıfırdan başlamak istiyorum diyor. Artık diyor kararlı bir biriyim diyor ve sağlam bir dik duruş sergiliyor. Bunu size söyleyeyim ben. Evet, bu tarafta çok üzülmüşler. Hayatındaki olan kişi baya bir ağlamış, gözyaşları da dökmüş. Bunu da size söyleyeyim canlarım yani. Muhtemelen uzun vadeli bir beraberlikleri var. Onu size söyleyeyim. Yani böyle bir 3 yıldan daha fazlası diyebilirim. Yani 3 yıldan itibaren diyebilirim. Tabii ki bu taraf için de kolay değil ama <clears throat> burada her şey bitmiş arkadaşlar. Yani sevgi yok, duygu yok, arzu yok, tutku yok. İnanın ki artık bir alışkanlık, bir konfor alanı. Ne bileyim, sadece dışarıya belki kendini mutlu gösterip ama içerisi öyle değildir. Yani herhangi neyse bu arkadaşlar bu konuları yaşıyorlar. Size ben bunları söyleyebilirim. Aklınızdaki insan artık bitirmeyi, yeniden başlamayı hep bunları hayal ediyor. Ha kendi korkuları da tabii ki var. Biliyorum diyor, seçim yapmak da zorundayım aslında diyor. Hani şöyle seçim yapmak zorundayım diyor. Tam bu tarafı bitirip bu taraftan başlayacağım belki. Tabii ki bunu birazdan buradaki kartlarından göreceğiz ama oh, çok stresli. Aklınızdaki kişi şu an inanın ki arkadaşlar şu stres enerjisini alıyorum. Bunu size söyleyebilirim. Ama burayı bitirmekle kararlı. Ha, ne zaman gerçekleşir diye soruyorsanız canlarım benim. Bu bilmiyorum yani 3. ay olabilir. Gerçi 3 ay sonra yine 3. ay oluyor. 3 hafta sonra olabilir. Yani hızlı bir şekilde olacak canlarım benim. Ama bu ayrılık olacak. Yani hemen direkt boşanma falan değil. Bunu size söyleyeyim ben. Ha ileriki zamanda ne olur? Allah bilir. Ben bilemem orasını. Ama barışırlar mı tekrardan, sizin yanınızda kalır mı kalmaz mı? Onları tabii ki dediğim gibi canlarım. Bu bir kolektif açılım olduğu için net bir şey söyleyemeyeceğim. O daha çok özel bakımlarda ortaya çıkacaktır. Ama gördüğüm kadarıyla bu taraftan net bir şekilde ayrılmak istiyor. Yani gerçekten sonlandırmak ve bitirmek istiyor. Hayatımdan gitmesi gerekiyor diyor ve çıkarmak da istiyor. Yani o noktaya gelmiş canlarım. Peki <clears throat> size gelince Bakın arkadaşlar, çok dikkatli olmanız lazım. Bu aralar size dürüst davranmayacaktır. Size bazı konularda yalan konuşacaktır. Bunu bilin lütfen. Bunu gerçekten bilin ve her şeyine de inanmayın. Sizden ben bunu rica ediyorum. Evet, tabii ki sizden dediğim gibi bakın mutlu bir son isteği var. Kesinlikle var. Ama bu konuda size yalan söyleyecek. Yani bugün evleniriz, bugün ayrıldım, yarın geleceğim. Arkadaşlar bu konuda birazcık dikkatli, tedbirli olun lütfen. Çünkü durum öyle değil. Evet, kesinlikle sizinle bir mutlu son istiyor. Sizinle tamamlanmak istiyor. Zaten amacı da bu. Buna da ulaşmak istiyor. Ama buna ulaşmak için size karşı da bir sinsilik yapacaktır arkadaşlarım. Size yalan konuşacaktır. Bunu lütfen, lütfen, lütfen göz önünde bulundurun. Ve bu konuda dikkatli olun. Ama sizi seviyor mu? Gerçekten seviyor arkadaşlarım. Bakın yani hayatımda diyor fazlalık olsa, fazlalık neyse diyor onları silip süpüreceğim diyor. Bu tarafı söylüyor canlarım. Lütfen çok dikkat edin lütfen. Ve artık bu bir dengeye gelmemiz lazım. Yani düşüncesinde bu var. Duygu düşüncesinde gerçekten bu var. Diyor o kadar çok şey erteledik ki diyor. Her şey o kadar zaman aldık, erteledik. Çok iniş çıkışlarımız oldu. Belki birbirimize yalan söyledik. Belki birbirimizi kırdık da belki bir off-on ilişkide yaşadık. Ama sonuç itibariyle ne olursa olsun diyor, benim kararım senden yanadır diyor. Evet diyor. Dediğim gibi sizi seviyor, amacına gerçekten ulaşmak istiyor canlarım ve bunun için bir çaba gerektiğinin de farkında. Ha, bu uğraşa girecek midir? Bu çabaya girecek midir arkadaşlarım? Evet, gerçekten girecek. Bunu size söyleyebilirim ben öncelikle. Onu yapacaktır. Bakın arkadaşlar <clears throat> bu tarafa baktığımda çok kararlı olduğunu, artık bu kararlarla hareket edeceğini bize Katina gösterir. Yani mezarın üstüne tekrardan yıldızların gelmesi evet bitireceğini daha da bir kanıtlamıştır. Yani bundan emin olabilirsiniz. Evet diyor, bu durum gerçekten diyor biraz gecikti ama benim için diyor olumlu yönden diyor gerçekleşecektir. Yani bu kadar da kendinden emin canlarım benim. O kadar kararlı ki ben bu tarafı bitireceğim diyor. Net, açık ve net. Yani daha uzatmaya gerek yok. Size gelince evet arkadaşlar, siz tabii ki bu durumda üçüncü kişi olmuş oluyorsunuz. Eğer aklınızdaki kişinin hayatında biri varsa veya tam tersi artık durumunuza göre alın ama üçüncü kişi sizseniz arkadaşlarım bu beraberliği bitireceğini gösteriyor. Ama eğer sizin hayatınızda veya aklınızdaki kişinin ya da mevcut olduğunuz ilişkideki kişinin hayatında Eğer siz berabersiniz ve onun hayatında üçüncü bir şahıs varsa onu bitirecek. Bunu size söyleyebilirim ve sizde kalacaktır arkadaşlar. Bunu da lütfen şey yapın. Bunu da alın lütfen. Eğer canlarım benim ayrıysanız artık bunun bitmesi gerektiğini, bu taraftan ayrılmak istediğini, yani her şartlar altında bu taraftan ayrılacak. İster siz beraber olun, ister olmayın. Ama eğer beraber değilseniz evet diyor biz hayatımdaki olan kişiden diyor, dolayı diyor biz ayrıldık. Ama tekrardan iletişime geçmek istiyorum diyor. Eğer beraberseniz arkadaşlarım, bir ilişkiniz varsa size bu tarafın bitireceğini bir şekilde size anlatacağını söylüyor. Yani şöyle, telefon açıyor size mesela ya da mesaj atıyor. Ben bugün tartıştım, sana gelebilir miyim? Öyle bir şey olabilir. Bunlar söz konusu arkadaşlarım. Bu lütfen dediklerimi kendinize göre baz alın. Her şeyin hayırlısı olsun diyorum. Bugünlük üçlü ilişkilerde bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki açılımlarda tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.